Görkem Başkanım, sizi tanıdığıma çok sevindim. Bu kadar önemli şeyler yapıyor olmanız, bu kadar güvenilir oluyor olmanız, görüyor olmanız ve aksiyon alıyor olmanız şu zamanda en ihtiyacımız olan şey. Böyle haftalar zaten işte bu farkındalığı yaratıyor. Ben artık biliyorum ki Buca Belediyesi güvenli ellerde.
Şimdi sahneye hem güçlü bir anne hem de farkındalık yaratan bir gönül insanı, hem de sanat dünyamızın zarif sesi olan çok özel bir konuğumuzu davet ediyorum. O yüreğiyle konuşan, her dokunuşuyla farkındalık yaratan biri. Alkışlarınızla Ceyda Düvenci geliyor efendim.
Bu farkındalık haftasında kullanılan kelime beni biraz yoruyor ve zorluyor. Olabildiğince bireysel etkimi kullanarak bu tanımı değiştirmeye gayret gösteriyorum katıldığım her ortamda. Yıllar önce özürlüydü, sonra engelliye döndü. Halbuki bu ikisi de değil benim için. Dünyada hani en çok kullanılan dil İngilizce ise eğer, İngilizce'de special needs diye geçiyor. Herhangi bir bedensel yeteneğini kaybetmiş bireylere ama diğer bedenindeki her şeyi tamam olan, sadece bir noktasını kaybetmiş, bir etkisini kaybetmiş olan bireylere special needs deniyor. Yani aslında Türkçeleştirilmiş hali özel ihtiyaç sahibi. Dolayısıyla ben özürlü denmesini de reddediyorum, engelli denmesini de reddediyorum. Ben engelli değil, engellenen olduğunu düşünüyorum özel ihtiyaç sahibi bireylere. Bugün buraya davet edildiğim için çok teşekkür ediyorum. Çok, çok yakışıklı, çok genç, çok işini seven, işine aşık, işine hakim. Mesleğinde de bence olması gereken meslekten sizin başkanlığınıza gelmiş bir belediye başkanıyla tanıştım ben bugün. Çok zarif, çok naif, çok şanslısınız. Hem genç, hem aydın, hem vizyoner, hem de eğitimi sebebiyle aslında şehirden anlayan, en ihtiyacımız olan şey değil mi? Özel ihtiyaç sahibi bireylerin yollar, otoparklar, binalar en ihtiyacımız olan şey. Bu anlamda çok donanımlı bir belediye başkanınız var. Beni de sağ olsun buraya davet etme vizyonuna da sahip olduğu için bence alkışı önce o hak ediyor.
Herkese merhabalar.
<laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
<laughs>
Efendim, mimarımız, başkanımız, belediye başkanımız sevgili Görkem Duman'ı da alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizinle tanışmak çok güzel, burada olmak da çok güzel. Buyurun, nasıl oturmak isterseniz. Ben moderatör, evet. Ben moderasyon yaptığım için ortaya oturmam gerekiyor galiba.
Tabii.
Adab-ı muaşeret kanunlarından biri.
Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal belediyeciliği önemsediğimiz için toplumda da sosyal adaleti her zaman sağlamaya çalışıyoruz. Buca Belediyesi'nde 66 tane özel ihtiyaç sahibi vatandaşımız istihdam ediliyor.
Muhteşem.
Onun yanı sıra tabii bu sayı yeterli mi değil. Tabii bunu daha da ileriki zamanlarda arttırmayı hedefliyoruz. Bunu nasıl artıracağız? Yakın zamanda özel ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın istihdam edilebileceği kafeler açacağız.
Tekerlekli sandalyem var. Yürüme engelliyim. Bir arızam oldu. Tamir ediyorsunuz, ücret almıyorsunuz.
Evet, bizim bir engelli merkezimiz var. Pazartesi itibariyle ben ismini özel ihtiyaç sahibi olarak değiştireceğim.
Ay ne güzel olur. Çok sevinirim.
Merkezimizde yakın zamanda da özel ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yakınlarına psikolojik ve hukuki destek vermeyi hedefliyoruz.
Çok önemli.
Evet, çok güzel.
Bu en önemli kısmı, biliyor musunuz? En önemli kısmı. Yani önce geminin kaptanının sağlığının yerinde <laughs> olması lazım. Yoksa o gemi karaya oturur. Çok önemli. Şu anda merkezde özel ihtiyaç sahibi birey ebeveynlerine ya da bakım verenlere bir psikolog desteği yok ve siz onu yapacaksınız.
Şu an
Müthiş bir şey.
Bizler de aslında hayatta zorluk yaşıyoruz. Birbirimize ilaç olmamız gerekiyor. Birbirimizi anlamamız gerekiyor. Ve en önemlisi hayatı anlamlandırmamız gerekiyor. Evet, sizin daha özel zorluklarınız var ama hayatın anlamı da aslında biraz maalesef zorluklarda yatıyor. Yalnız değilsiniz. Gerçekten biz biriz ve hep birlikteyiz. Bunu bilmeniz gerekiyor. Hiçbir zaman kendinizi yalnız hissetmeyin. Belki normal hayatta bir iki kötü örnek yaşıyorlar. Belki de daha fazla ama inanın çok çok iyi örnekler de var. O kadar da fedakar anneler var. O yüzden kaygıyı dediğim gibi hem hayatımıza bir anlam, yani bu zorlukta bir anlam vererek hem de birbirimize destek olarak, bir olarak aşabiliriz. Sevgiyle aşabiliriz.
Bayıldım ben buna.
Sayın Buca Belediye Başkanımız Görkem Duman'a bir kez daha
Muhteşem. Ben bunu evime asarım.
Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasının yıllar içerisindeki gelişimi.
teşekkür ediyoruz. Hediye takdimlerini gerçekleştiriyoruz. Alkışlarımızla.
Teşekkür ederim. Aldığım en anlamlı hediye. Kesinlikle evimin duvarına asacağım.
Çok, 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 çok mutlu oldum beğendiğiniz için.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bayıldım. Ağlarım. Buyurun. Muhteşem.